Birikim Gayrimenkul Ege Meclisi'ni sunar.
Egemenliğin kayıtsız şartsız halkta olduğu Ege Meclisi'nden iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, bugün Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nden e, İzmir'e sesleneceğiz, Ege'ye sesleneceğiz, Türkiye'ye, dünyaya sesleneceğiz. Bugünkü konuğumuz Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın'la, e, bugün yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Gökhan Günaydın'la İzmir'i konuşacağız. E, yerel seçimde neler olacak onları konuşacağız. Ee, ve Ankara'dan, başkentten, genel merkezden herkese iyi akşamlar. Ee, güzel bir program olması dileğiyle. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Biz de sizleri genel merkezimizde ağırlamaktan büyük memnuniyet duyuyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Tabii başlangıçta aracılığınızla tüm İzmir'e selamlarımızı ve saygılarımızı iletelim.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Biz size hoş geldik, siz bize hoş geldiniz <laughs> şeklinde güzel bir e, sohbet havasında olacak.
Evet.
Sayın Başkanım, e, yerel yönetimlerden bahseder miyiz önce? Yerel yönetimlerin kavramından bahsedebilir miyiz?
Tabii.
Oradan girelim isterseniz.
Ee, elbette aslında e, belki de en doğrusu anayasada yapılmış bulunan tanımdan bahsetmek. Ee, birazcık Türkçeleştirerek söylemekte fayda var. Ee, il, belde ve köy halkının yerel ve ortak gereksinimlerini karşılamak için kanunla kurulan, kurulları seçimle iş başına gelen kamu niteliğindeki tüzel kişiliklerdir. Yerel yönetimleri böylece tanımlayabiliriz. Üç kademe yerel yönetim var. Ee, yurttaşlar yerel yönetim deyince sadece belediyeyi bilirler aslında. Genellikle böyledir. Ama e, uzmanlar e, şöyle bir kademelenmenin farkındadırlar. İl özel idareleri bir yerel yönetim birimidir. Belediyeler bir yerel yönetim birimidir. Ve nihayet muhtarlıklar da bir yerel yönetim birimleridirler.
Evet.
Ama biraz evvel söylediğim gibi muhtarlık ve il özel idaresi halkla bağlantısı daha zayıf olduğu için belki de e, pek bu anlamda değerlendirilmez ve belediyeler sanki tek yerel yönetim birimleriymiş gibi anlaşılır. Oysa e, il, belde ve köy halkının yerel ve ortak gereksinimleri dediğiniz zaman il için il özel idaresi, belde, ilçe, il için belediye ve nihayet köy için ve mahalle için de muhtarlıkları bu anlamda saymak gerekiyor.
Evet.
Sayın Başkan, e, bu yerel yönetimlerle ilgili e, iki bin on dört seçimlerine birçok belediye giremeyecek.
Aha, evet.
Beldeler giremeyecek, muhtarlar da giremeyecek.
Doğru.
Zannediyorum, tam sayıyı bilmiyorum ama e, bir yüzde elli bir e, sayıda azalma olacak muhtarlıklarla e, belediyelerde.
Evet.
Bunlarla ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Tabii e, şu an itibariyle Türkiye'de iki bin dokuz yüz elli bir belediyemiz var. Bunların belediye başkanları var. Çeşitli partiler tarafından seçimler kazanılmış. Belediye meclisleriyle beraber yönetilmeye devam ediliyorlar. altı Aralık iki bin on iki tarihinde e, bir yasa çıkarttı A K P çoğunluğu. E, meclisten çıktı demiyoruz çünkü biz oy vermedik.
Evet.
A K P çoğunluğu çıkarttı onu. E, aşağı yukarı her iki belediyeden birini kapattılar. Ben size kesin sayı vereyim. otuz Mart iki bin on dört tarihinde bin üç yüz seksen dokuz belediye için yarış yapılacak. iki bin dokuz yüz elli bir halen şu anda mevcut bulunan belediye sayısı ama bunların yarısı kapanacağı için otuz Mart iki bin on dörtte bin üç yüz seksen dokuz belediyeyi yurt çapında başkanını, meclis üyesini seçeceğiz. Ee, tabii il özel idareleri için de çok garip bir durum var.
Evet.
Örneğin İzmir'de artık İl Genel Meclisi üyeliği seçimi yapılmayacak.
Olmayacak. Evet.
Ee, biz ne dedik? Kurulları seçimle iş başına gelen dedik. İl özel idaresinde seçimle iş başına kim gelirdi? İl Genel Meclisi üyesi gelirdi.
Evet.
Ve İzmir'de yaşayan yurttaşlarımızdan hangi partiye oy verirse versin, kendilerinin kullandıkları oylarla İl Genel Meclisi üyeleri seçilirdi ve onlar atanmış valinin karşısında demokrasiyi, yurttaşın hak ve taleplerini temsil ederlerdi. Şimdi en son Ordu da dahil oldu. otuz ilde böyle bir durum artık yok. Yani İzmir halkı İl Genel Meclisi üyesini seçemeyecek. İzmir'de hangi partiye oy verirse versin, bütün yurttaşlarımızın elinden bu hak alındı. E peki ne olacak? Ee, A K P anlayışı şunu söylüyor. İzmir'de vali var ya diyor. Ne gerek var İl Genel Meclisi'ne falan? Vali var ya.
Evet.
Vali ne yapacak? Yatırım İzleme ve Koordinasyon Merkezi Başkanlığı üzerinden hem İl Genel Meclisi'nin bütün yetkilerini kullanacak, yetmiyor. Bir de o ildeki bütün yatırımları denetleyecek, koordine edecek karar merci olacak. Yani böylesine büyük bir demokrasi budanması il özel idareleri üzerinden de devam ediyor. Nihayet üçüncü boyut, Türkiye'de otuz dört bin beş yüz köy var.
Evet.
Her iki köyden birisi kaldırılıyor. Artık İzmir'de köy denilen bir şey olmayacak. İzmir'in tamamı mahalleye dönüştü. Şimdi bir, bir mesaj verelim. Şu söylenilebilir. Ya Türkiye'de elli üç bin sekiz yüz elli civarında e, muhtar var. elli üç bin sekiz yüz elli dört falan olması lazım.
Evet.
Bunlar ha köy muhtarı ha mahalle muhtarı, ne fark eder? Köy kapatılıyor ama mahalleye dönüştürülüyor. Dolayısıyla mahalle muhtarı oluyorlar bunlar. Öyle değil. <laughs> Yani hani kazın ayağı öyle değil. E, nedenini de söyleyeyim. Köy muhtarlıklarının tüzel kişilikleri vardır. Onlar köy orta mallarını ihtiyar heyetiyle beraber idare eder.
Meralar gibi.
Meralar, tarım alanları, köy konakları vesaire.
Evet. Evet.
Ancak mahallelerin tüzel kişilikleri yoktur. Onlar orta malı bulunduramazlar. Şimdi bakın, İzmir'de dahil kaymakamlıklara yazı yazıyorlar. Kaymakamlıklar muhtarlıklara yazı yazıyor. Diyorlar ki mallarınızın envanterini bize bildirin. Ne olacakmış? altı bin üç yüz altmış sayılı yasa uyarınca sizin mallarınızı elinizden alacağız, belediyeye bağlayacağız. Şimdi muhtar bana soruyor. Gökhan Bey diyor, köy konağında sizle sohbet ediyoruz. Bu köy konağının arsası benim. Çimentosunu, demirini, kumunu ben buldum. Ameleliğini ben yaptım, duvarını ben çıktım, çatısını ben kapattım. Ne hakkı var ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bir yasa çıkartıyor ve benim malımı elimden alıyor. Bakın çok doğru bir şey söylüyor muhtar.
Evet.
Çünkü bir kişinin malını rızası hilafına elinden alma eylemini Türk Ceza Kanunu düzenliyor. Eğer onu hileyle yaparsan bunun adı hırsızlıktır. Eğer onu silah zoruyla yaparsan bunun adı gasptır. Şimdi bence üçüncü bir tip suç var. Bunu yasayla yaparsan bunun adını ne koyacağız? Yani mahallenin seksen, e, köyün seksen dönümlük orta malı tarım arazisini. Veya adam diyor ki bu köy ara, ara, arazisini verdi. Bu köyün üzerine bir, o arazinin üzerine bir benzin istasyonu yapıldı. Her yıl o benzin istasyonundan biz kira alıyoruz ve o kirayla köyün çöpünü toplatıyorum. Şimdi diyorsun ki sen o muhtara, o, o arazi artık senin arazin değil.
Evet.
Dolayısıyla o gelirden de mahrum kalıyor köy. Ee, ve biz e, İzmir gibi tarım potansiyelinin de çok yüksek olduğu birçok kentte köyleri kapatarak kırsal alana yönelik çok büyük bir saygısızlık yapıyoruz ve onları bir de imar rantına konu ediyoruz. Ben buradan şunu söyleyeyim. Yasa çıktı, oturup ağlayacak mıyız? Bu yasayla seçime gireceğiz.
Her kim ki bu memlekette tarihi boyunca seçim çevresi değişiklikleri yaparak, siyasi kurnazlık yaparak oy avcılığı yapmıştır, o silah ters tepmiştir. Geçmişte Kırşehir'i bize oy vermedin diye ilçe yapanlar bu zihniyetti.
Evet.
Bak ben soruyorum size, Bayraklı Belediyesi'ni efendim ee, Karşıyaka'dan ve Bornova'dan ayırarak yeni bir belediye haline getirmekteki amaçları neydi? Yani hizmetin gereği miydi bu? Yoksa Bayraklı'yı kazanabileceklerini mi umuyorlardı? Ya da Karabağlar'ı Konak'tan bölmelerinin amacı neydi? Konağı kazanamıyoruz, Karabağlar'ı kazanalım. Seçmen iki bin dokuzda ne dedi? Bayraklı da benim olacak, Karabağlar da benim olacak. Çünkü sen sandıkta yapamadığın seçim kazanma işini kağıt üzerinde yapmaya çalışıyorsun. Ben bir kez daha söylüyorum. Biz bu yasalarla seçime gireceğiz. Anayasa Mahkemesi başvurumuzun sonucu hala gelmedi. Onu da ilgiyle izliyoruz. Gecikmemesi gerekiyordu aslında. Ee, ilaveten de şunu söyleyeyim. Hiçbir C H P'li belediye köyün ortak malına yan gözle bakmayacak. Onu muhafaza edecek ve iki bin on beş Haziran'ında C H P iktidarını kurduğumuzda bu mal gaspını, yasa aracılığıyla yapılan mal gaspını ortadan kaldıracağız ve bütün köyler yeniden kendi mallarına sahip olacaklar. Kapanan belde belediyeleri, iyi duysunlar beni vatandaşlarım. Belde belediyesinin sahibi ben değilim. Ben burada Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde belde belediyesi açılsın mı kapansın mı diye karar veremem. Yapılması gereken nedir? O belediyenin sahibi olan belde halkına sormaktır. Sen bu belediyeyi istiyor musun, istemiyor musun? Referandumlarımızı yapacağız. Belde belediye mi istiyorum diyen yerlerde belde belediyesini açacağız, tabelasını çakacağız. Bunlar Cumhuriyet Halk Partisi sözüdür. Vatandaş istemiyorsa ona yapabilecek bir şey yok. Yani demokrasi böyle bir şeydir.
Evet.
Kimin demokrasiyle kardeş, kimin demokrasinin karşısında olduğunu da herhalde bu sözlerim çok net olarak anlatıyor olsa gerek.
Evet. Sayın Başkan, şimdi bir de e, bu e, özel idareler kapanıyor. İl Genel Meclisi kapanıyor. Kapanınca İl Genel Meclisi'nin, özel idarenin e, mülkünde bulunan yerler var. Örneğin İzmir'le ilgili konuşalım. Balçova'da, örneğin Narlıdere'de, Çeşme'de, değişik ilçelerimizde yerler var. Bunlar e, özel idare kapandığı için valiliğe mi devredilecek yoksa e, yasaya göre ilgili belediyeler e, o şeyleri mülk olarak alabilecek mi?
altı bin üç yüz altmış sayılı yasa bu sorunun cevabını şöyle tanımlıyor. Vali yardımcısının başkanlığında bir komisyon kurulacak. Bu komisyon malların envanterini çıkartacak ve kamu kurumlarına, Valiliğe, belediyelere nasıl devredileceğinin, e, nasıl paylaşılacağının adeta e, kurallarını belirleyecek. Şimdi e, bu da çok acayip bir şey değil mi? İl özel idarelerinin mallarını vali, vali yardımcısı başkanlığındaki bir heyet dağıtıyor. Peki İl Özel İdaresi'nin borcu var. İl Özel İdaresi'nin çok kıymetli alanı var. Ya da İl Özel İdaresi'nin elinden çıkartmakta zorlandığı alanları var. Burada hangisinin nereye verileceğine kim karar verecek? Burada demokratik kanallar mı olacak bu karar vermeye? Yani vali yardımcısı nedir? Bürokrattır değil mi?
Evet.
O bürokrat binlerce kamu malının kime verileceğine karar verecek. Bu demokrasiyle anlatılabilir bir şey midir? Ben olacağını söyleyeyim size. C H P'li belediyelere nerede sorunlu yer varsa orayı verecekler ve nerede nitelikli yer varsa onları kendileri alacaklar ki ilk planda sonra bir peşkeşe konu edebilelim. Eğer bu memlekette idari yargı kaldıysa, tarafsız idari yargı, elbette bunların her biri ayrı ayrı dava konusu olacak. Ama ben e, siyasetin mahkeme koridorlarında yapılabileceği inancında olmayanlardanım. Biz seçimi kazandığımız zaman bunların tamamı yerli yerini bulacak.
Evet. Şimdi bir de on üç ilin büyükşehir olması söz konusu oldu da yasalaştı ve yirmi, büyükşehir belediyeleri yirmi dokuza yükseldi.
Evet.
Bu büyükşehir, ondan sonra da bütün şehir yasası e, işlemeye başlayacak iki bin on dörtten sonra. Ve seçime on üç yıl daha büyükşehir olarak girecek. Bunlar belediyelere nasıl yansıyacak?
Ee, önce izninizle <laughs> küçük bir düzeltme yapayım. En son Ordu'yu da e, bunun içine dahil ettiler.
on dört mi oldu? on...
E, otuz büyük, büyük bütün şehir oldu.
Evet.
Yani on dört yeni büyük şehir.
on dört. Evet. Evet.
Dolayısıyla otuz Mart iki bin on dört tarihi itibarıyla bütün şehir olacak il sayısı otuza çıktı.
Evet.
Ee, on dört Mart'ta çıktı şeyin e, yasası da, e, Ordu'nun da yasası.
Evet.
Şimdi ne olacak? Eskiden halen de böyle büyükşehir belediyeleri yirmi, otuz ya da elli kilometrelik yarıçap içinde çalışırlardı. Yani nüfusu bir milyona kadar olan yerlerde yirmi kilometre yarıçap içinde büyükşehir. bir ile iki milyon arası otuz e, e, kilometre, iki milyondan fazla nüfusa sahip İzmir gibi büyükşehir belediyeleri ise elli kilometrelik yarıçap içerisinde büyükşehirdi. Geriye kalan alanlarda normal belediye düzeni devam ederdi.
Pergel yasası da denildi buna.
Pergel yasası de, vatandaş buna böyle bir ad koydu.
Evet.
Vatandaş güzel adlar koyar her zaman, kestirme.
Evet. Evet.
Şimdi ne olacak? otuz Mart iki bin on dört itibarıyla e, Bu elli kilometrelik yarıçap ortadan kalkacak ve İzmir'in mülki idare sınırlarıyla belediye sınırları çakıştırılacak. İzmir Büyükşehir Belediyesi İzmir il sınırları içerisindeki her santimetre kareden sorumlu olacak. İlçe belediyeleri, şimdi örneğin Konak bir metropol ilçe belediyesiydi.
Evet.
Bergama ise metropol olmayan ilçe belediyesi idi. Örneğin Bergama belediye hizmeti, itfaiye hizmeti verir. Şu anda veriyordur.
Veriyor.
Ee, ama Konak itfaiye hizmeti veremez. Çünkü o büyükşehir sınırları içerisindedir. Metropol ilçe belediyesidir.
Evet.
Şimdi İzmir'de belediyelerin tamamı, ilçe belediyelerinin tamamı metropol ilçe belediyesine dönüşecek ve yetkileri kendi belediye meclisleriyle Büyükşehir Belediye Meclisi arasında paylaştırılacak. Ee, bir tane belde belediyesi kalmayacak İzmir'de, bir tane köy kalmayacak İzmir'de ve il özel idaresi de kalmayacak İzmir'de. Genel olarak tabloyu böyle özetleyebiliriz. Sorun şudur. Ee, belediyelere vereceğiniz, verdiğiniz kaynaklarla belediyelere verdiğiniz görev ve yetki arasında bir uyum olması lazım. Kaynağı yeterince vermeyip de görevlerin tamamını belediyeye yüklersen bu adaletsizlik olur. Kaldı ki şunu bütün memnuniyetimle söyleyeyim. İzmir Büyükşehir Belediyesi kamu kaynağının kıskançlıkla ve etkili kullanılması konusunda Türkiye'ye ders veriyor. Yani gerekirse bunu açarız. elli kilometre yarıçap içerisinde bütün köy yolları örneğin asfaltlanmıştır. İlk tarım dairesini açan Büyükşehir Belediyesi İzmir'dir ve onun aracılığıyla o kırsal yaşam renklendirilmiştir. Ee, Bayındır mesela. Bayındır C H P'li değil, değil mi?
Değil.
Sadece iki ilçe var İzmir'de C H P'li olmayan.
Tire ve C e, Bayındır.
Tire ve Bayındır.
Evet. otuzda yirmi sekiz.
Ee, peki İzmir Büyükşehir Belediyesi çiçek fidan ihtiyacını nereden karşılıyor?
Bayındır'da.
Bayındır'dan. Süt ihtiyacını nereden karşılıyor?
Tire'den.
Tire'den. İzmir Büyükşehir Belediyesi bunlar bizden değil, bunlara destek vermeyelim diye mi düşünmüş? Yoksa İzmir Büyükşehir Belediyesi bunlar benim halkım, kime oy verdiği önemli değildir, ben bunlar için de gerekli çabayı göstereyim mi demiş. Herhalde ikincisine demiş. Bir örnek vereyim ben size. Ankara'da Büyükşehir Belediyesi. Ankara nereden ağaç alır, fidan alır? İki yerden alır. Bir, Mısır'dan, iki, İtalya'dan. Sanki Ankara'nın etrafında kırsal hayat yok. Sanki Ankara'da kimse ağaç fidan üretemez.
Şimdi Melih Gökçek burada olsaydı derdi ki ya ama boylu ağaç yok ya, mecburum onun için dışarıya çıkacak. Yani insan bir şey söyler de biraz da inandırıcılığının olmasını bekler. Birine deseydin ki seçildiğin gün ben boylu ağaç istiyorum, on sekiz yıldır başkansın ya, kaç metre ağaç istersen sana herkes üretirdi bunu. Ama ne yapıyorsun sen? Sen Mısır'a ve İtalya'ya giderek çok daha büyük paralar harcıyorsun. O paraları yurt dışına transfer ediyorsun. E hadi günahını almayalım, başka işler yaptığında söyleniyor. İzmir'de ne yapıyorlar? İzmir'de sütü Tire'den alıyor. Fidanı, ağacı, çiçeği Bayındır'dan alıyor. Madalya takılması lazım değil mi? Birincisinin Ankara'nın cezalandırılması, İzmir'in ödüllendirilmesi lazım. Olanı ben size söyleyeyim. Ankara'ya hiç kimse bir şey demiyor. İthalat devam ediyor. İzmir'e de sen niye Tire'den, Bayındır'dan alım yaptın diye iddianame hazırlayıp üç yüz doksan yedi yıl istiyorlar. İşte bakın bu da kediye kedi demeyeceksek bu programları yapmanın anlamı yok. Bu da A K P adaletidir.
Evet.
Yurttaşa düşen bunu görmektir. Altını çizerek ifade etmek istiyorum.
Evet. Sayın Başkan, bütün şehir yasası yerel yönetimleri güçlendirmekten çok organları seçimle gelen bölgesel yönetimler kurmak anlamına mı geliyor? Diğer adıyla bütün şehir yasası başkanlık sistemin altyapısını mı oluşturuyor?
Bakın e, bu yasa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçerken bu tartışmalar geniş oranda yapıldı. O zaman A K P kadroları koro halinde ya nereden çıkartıyorsunuz ya, eyaletle bunun ne alakası var? Başkanlık sistemiyle bunun ne alakası var? Bu yasanın neresinde görüyorsunuz böyle şeyleri dediler. Ben şimdi soruyorum. Adalet ve Kalkınma Partisi Anayasa Uzlaşma Komisyonu'na başkanlık sistemi önerisi getirdi mi getirmedi mi? Getirdi değil mi? Bunu biliyoruz.
Evet. Evet.
Üstelik de Latin Amerika'nın eski tarihinde diktatör üreten e, ve demokrasiyle alakası olmayan, başkanı seçilmiş kral niteliğine dönüştüren, meclisi feshetme yetkisi veren, kanun çıkartma yetkisi veren bir ucube başkanlık sistemi önerisi getirdi. O halde şimdi diyebilir miyiz ki bu yasanın başkanlık sistemiyle hiç alakası yoktur? Diyemeyiz. İkincisini söyleyeyim. Ee, Recep Tayyip Erdoğan şu açıklamayı yaptı mı? Ben iki bin yirmi üç için Türkiye'nin eyaletlerle yönetilmesini doğru buluyorum. Dedi mi demedi mi?
Evet.
Demedi. Bunu diyen varsa A K P'li vatandaşlar arasında ya bizim oy verdiğimiz başbakan bunu demez diyenler varsa ben ilgili gazetenin tarihini, sayfasını getireyim burada göstereyim herkese. Bunu dedi. O halde şimdi soruyorum. altı ay evvel bu kanunu geçiren, bütün şehir uygulamasını kuran başbakanın bugünkü açıklamasıyla altı ay evvel geçirdiği kanun arasında bir paralellik kurmak Yanlış bir iş midir? Yanlış bir iş değildir. Dolayısıyla e, nihayeten şunu söyleyeyim. Ben A K P'ye çok zeki, çok stratejik planlar yapan bir parti anlamı hiçbir zaman yüklemedim. Ama A K P'nin ev ödevleri arasında bunların hepsi var.
Evet. Sayın Başkanım, kısa bir ara verelim. Ee, sevgili izleyiciler, e, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde e, Sayın Gökhan Günaydın, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısıyla kısa bir aradan sonra yine birlikte olacağız.